Gentlemen, welcome to Dubai.
Gentlemen, welcome to Dubai.
Arkadaşlar bu oyunda coğrafya bilgilerimizi kullanarak uçakla karşımıza çıkacak kargoları teslim alacağız. Aynı zamanda yukarıda gördüğümüz konumlara bırakmaya çalışacağız. Şu an üç farklı yerden kargoyu alabiliriz. Seçeneklerimiz Fiji, Filipinler ve Trinidad ve Tobago. Ee, sıralaması önemli değil. Ben Filipinlere doğru ilerlemek istiyorum. Şu an İskandinavya'dayız. Doğuya doğru gitmemiz yeterli. Hızımızı da arttıralım. Bu şekilde doğuya doğru ilerleyelim. Şu an İtalya Sicilya'nın üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi burası Mısır, Nil Nehri. Şu an mouse görünüyor ama mouse'un görünmesi çok iyi oldu. Tarif etmesi çok zor olabilir. Mouse'la gösterebilirim. Şu an Himalayalar burası. Nepal'in üzerinden geçiyoruz. Ve Filipinler'deki yük göründü. Fakat yükümüzü bırakacağımız zaman herhangi bir ipucu olmayacak. O yüzden gayet zorlayıcı, aynı zamanda öğretici bir coğrafya oyunu. Senegal, Fiji ve Trinidad ve Tobago. Şu an yanılmıyorsam Fiji, evet. Fiji'den diğer yükümüzü alacağız. Tam karşımıza çıkması çok iyi oldu. Örneğin mesela burayı bulmak çok zor olabilir. Kargoyu bırakmamız gerektiği zaman. Amerika Birleşik Devletleri, doğrudan oraya doğru ilerleyelim. Boost'umuzu kullanalım. Doğru yere kargo bıraktıkça boost'umuz artıyor. Trinidad ve Tobago'dan yükümüzü alacağız. Amerika Birleşik Devletleri, Rhode Island. New York taraflarında. O da şurada. Hızımızı yavaşlatalım. Çok net görünmüyor bazı görüntüler ama şansımızı deneyebiliriz. Şöyle dönüşümü yaptım. Şöyle bakmak daha sağlıklı. Şu an sanırım Manhattan tarafları. Long Island'da şurası. Çok az ilerisine bıraktım ama yüz seksen kilometre. Evet, ben burada düşünüyordum. Burası çıktı. Yine yakın. Ee, Vietnam'a gidebiliriz ama Cibuti'den sanırım şu taraflarda yükümüzü alalım. Costa Rica'dan da yük alabiliriz. Hızımızı arttıralım. Bosna Hersek ve Vietnam'a yük bırakabiliriz. Şu an e, Sri Lanka'nın oradan geçiyoruz. Oyunda bir de böyle bir seçenek var. Gündüze alabiliyoruz. Çok güzel çalışmadığını fark ettim ama bu seçeneğin olması da çok güzel. Karşımızdan bir şey geçti ama <laughs> tam anlayamadım onu. Gördüğünüz gibi hemen yeniden gece oldu. Tekrar düzeltebiliyoruz ama. Bangladeş tarafları, şurası sanırım Hindistan ya da Bangladeş. Burası Tayvan'dı sanırım. Kamboçya sanırım Vietnam. Ee, Hanoi büyük şehirlerden biriydi. Burada şansımızı deneyelim.
Hızımız zaten yavaşmış. Buraya bırakacağım ama yukarıda da olabilirdi. Bakalım nereye çıkacak. bin yüz kırk üç kilometre. Çok kuzeyde çıkacak bak. Evet. <laughs> İki büyük şehirden biri ama çok daha kuzeyde kaldı. Yine biraz boostumuz vardı ama hemen bitti. Bosna Hersek'e doğru ilerleyelim. Hazar Nehri'nin üzerinden geçtik. Şu an Türkiye'nin üzerinden devam ediyoruz. Ankara, İzmir ve yanda İstanbul vardı. Şu an çok <laughs> hızlandık. Bosna Hersek. Denizin kıyısında olacak. Sanırım şurası ama güzel bir açı almakta fayda var. Bosna Hersek denize kıyısı çok az olan bir yer. O da burası. Ee, Sarajevo yine büyük bir yer. Şuraya bir şansımızı deneyebiliriz. Doğru yere bıraktım ama evet on beş kilometre. <laughs> Yükü doğrudan e, doğru yere bıraktım. Bu güzel bir teslimat oldu diyebilirim. Burada Ukrayna'dan yükü alalım. Mısır, Burkina Faso, Costa Rica. Oradan Mısır'a doğru ilerleyelim. Kahire. E, anlamaya çalışıyorum neredeyiz. Tamamdır. Şurası Mısır olacak. Yine Sicilya'nın üzerinden geçiyoruz. Ya da Sicilya, tam Türkçesi hangisi emin değilim. Kahire merkezi tam şurası sanırım. Şöyle bırakayım mı? yirmi bir kilometre çok güzel. Algerya, Cezayir, Tacikistan'a yük bırakabiliriz. Ee, Hong Kong'dan da alabiliriz. Şöyle Fas'ın yanından geçip Cezayir'e yükümüzü bırakacağız. Algiers sanırım başkent. O yüzden şuraya bırakmakta fayda var. En iyi tahmin olur diye düşünüyorum. kırk iki kilometre doğru yere bıraktık. Hong Kong ve Tacikistan ama şurada Rwanda'yı hem öğrenelim hem de yükümüzü alalım. Bulma şansımız olursa şu küçük alan olduğu belli. Rwanda küçük bir ülke zaten bildiğiniz gibi. Güney Afrika hemen yanımızda. Pretoria, Johannesburg buralardaydı. Pretoria burası çok yüksek ihtimal. Yanılıyor olabilirim, belki Johannesburg da burada ama doğru tahmin şuralar olacak. elli yedi kilometre. Birazcık daha kuzeydoğusundaymış. Evet, zaten <laughs> aslında doğru bırakmışız. Hızımızı arttıralım. Montenegro, oradan yükümüzü alalım. Oyun o konuda çok iyi değil sanırım. Üstünden geçip gidebiliyoruz. Ha, Belçika hemen yanımızda. Bakalım şöyle. Ee, sanırım Hollanda, tam emin değilim. Yön duygusu çok önemli biliyorsunuz. Haritalarda hep kuzeyi görmeye alışkınız. Evet, orası doğru değildi sanırım. Şöyle dönüşümüzü yapalım. Londra, e, Paris, Belçika burası. Zaten Brüksel diyor. Şuraya bırakacağım.
yirmi dokuz kilometre. Neredeyse yine tamamen doğru. Ee, Norveç, Longyearbyen. Ee, bu Norveç'e ait bir ada. Ee, ilk olarak Norveç'i tam olarak görürsek bir şansımızı deneyebiliriz. Norveç, İsveç. Ee, bu adalardan biri. Ee, dünyanın en kuzeyde kalan yerleşim yerlerinden biri e, Svalbard, e, Longyearbyen yerine bağlı. Ha, bu arada yük alıyormuşuz. O yüzden <laughs> şunları ararken yükün bu olduğunu fark etmedim bile. Direkt seçenek seçmeye çalışacaktım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tahmin ediyorum ki videoyu beğendiniz. Öyleyse kanalımı desteklemek, GeoGuessr ve bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenebilir, yorum atabilir ve en önemlisi takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Tacikistan yükünü bırakabiliriz. Şimdi kolay olmayacak ama şöyle bir şansımı deneyeceğim. Hızımızı yavaşlatalım. Sanırım bu Afganistan, emin değilim ama. Ee, Kazakistan, Tacikistan, Türkmenistan desek. Kırgızistan hangisi o zaman? Bu Kırgızistan mı? Şu an emin olamadım. Etrafa bakarken <laughs> başım dönmeye başladı. Ee, şu Rusya değil. Sanırım. Bir daha bakayım. Şu düz çizgi e, bu Kazakistan sanırım. Burası evet büyük bir alan. Eğer bu Kazakistan'sa Kırgızistan. Bu da e, Tacikistan olması lazım sanırım. Ben daha fazla kafam karışmadan şuraya yükü bırakıyorum. yirmi kilometre süper. <laughs> Bu benim için çok zor oldu. Burası sanırım Arabistan. Ee, Körfez'in başladığı yer. Sanırım Katar. Bahreyn'de olabilir. Mekke Medine tarafı. Riyad biraz daha doğuda kalacak. Ee, <laughs> ışığımız da gitti. Işık olması çok büyük avantaj bu arada arkadaşlar. Hani gece olmasını bekleyip sürekli dolaşabiliriz ya da enter tuşuyla gece yapabiliriz. Ee, burası Riyad olabilir. Umarım doğrudur. Bakalım. yirmi sekiz kilometre doğru yermiş. Ee, tamamen boostumuz var. Hong Kong, Antarktika, evet hepsinden yükleri alacağız. Amerika doğru tarafına doğru ilerleyelim. Benin sanırım bu taraflarda bir yerlerde. Çok emin değilim ama şuraya doğru bırakacağım. yüz yetmiş sekiz kilometre. Bırakmamız gereken yer neresiymiş? Ee, şurası olabilir bu arada.
Bakıyorum. Bir ihtimal doğru olabilir ama emin değilim. Suriye, Halep. Türkiye'ye doğru ilerleyelim. Oradan baz alarak çok da zor olmayan bir tahmin yaparız diye düşünüyorum. Evet, doğrudan şu kısma bırakmak yeterli olacak diye düşünüyorum. Şöyle bırakalım. O biraz daha buradaymış. O zaman evet, Hatay'ın hemen güneydoğusunda kalıyormuş. Bangladeş, Dhaka. Şu an Hindistan'a geldik. Sanırsam e, burası Bangladeş, şu devamı yine Hindistan kabul ediliyordu. Umarım doğrudur. Şu nehir olan yere bırakacağım. Bakalım nasıl bir tahmin. Çok güzel. yirmi yedi kilometre, o hiç önemli değil. Doğrudan şehrin olduğu konumu doğru bildik. E, buradan batıya doğru gidip Trinidad ve Tobago'da yükümüzü bırakmaya çalışalım. Burası Amerika, New York tarafları. Evet, Long Island. E, Florida'nın üzerinden geçiyoruz. Burada bir yerde Trinidad ve Tobago var. Brezilya'nın kuzeyinde ama şu mu ya da burada bir yer mi emin değilim. Bana bu çok cazip geldi. Yine ada ülkesi ve kuzeyde. Burası doğru olma ihtimali var. Deneyelim şansımızı. Trinidad Tobago'da çok güzel bir tahmin oldu. Ee, Boston, Massachusetts ya da Massachusetts gibi <laughs> deneyebiliriz telaffuzu ama bence telaffuzu zor. Şuradan alalım yükümüzü. Falkland Adaları. Bu çok güzel oldu. Bildiğim e, çok fazla konumu bilinmeyen yerlerden. Fakat bunu bu oyunda gösterebilecek miyim? Doğru konumu bulabilecek miyim bakalım. Şu an nerede olduğumuzu anlamaya çalışıyorum. E, Şili üzerindeyiz. Falkland Adaları sanırım Arjantin İngiltere arasında ya da Şili İngiltere arasında e, savaşa neden olan adalardan biri. E, şurası. Şurada bir tahmin yapalım. Direkt e, doğu tarafında kalıyormuş ama doğru tahmin oldu. Türkiye karasularında uçuşumuzu yaparak oyunu burada bırakabiliriz. Umarım oyundan ve videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanala destek olmak için henüz takip etmediyseniz takip edebilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğene tıklayabilir ve yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.